Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün önemli bir konuyu basit, sade, kolay biçimde sizlere anlatacağım. Öz kaynak karlılığı. Borsa arkadaşlar, yatırım borsada çok kolay aslına baktığınızda ama zorlaştıran bizleriz. Doğru yerden doğru bilgiyi öğrendiğinizde, gerçekten yatırımcı düşünce biçimiyle düşündüğünüzde doğru şirketleri tespit ediyorsunuz ve doğru zamanda doğru biçimde yatırım stratejisiyle gerçekten enflasyon çok üstünde para kazanabiliyorsunuz. Bunu bugün kanıtlarıyla göstereceğim. Çok kısa biçimde, hızlı biçimde göstereceğim. Peki ne demek istiyorum? Biraz bunu aslında anlatmak istiyorum. Dün bir tweet attım. Bu tweette şunu söyledim. Büyüyen şirketler enflasyonu yenecek projelere ve işlere yatırım yaparlar. Bu yüzden hem kendi öz sermayelerini hem de yatırımcıların sermayelerini enflasyonun çok üzerinde büyütürler. Bu çok önemli bir şey. Yani bu cümlenin içerisi çok geniş. Biraz bunu açmak istedim. Yani ne demek istiyorum? Ne demek istedim burada? Bir örnekleriyle, kanıtlarıyla göstereyim istedim. Dolayısıyla videonun sonundaki şeye yine başta söyleyeyim. Sizin tek yapmanız gereken sabırla bu şirketlerin ortağı olmaya devam etmektir. Şu an herkes ne konuşuyor? Borsada şuradan mı dönecek, buradan mı dönecek düşünüyor ama dönecek diye tartışıyor ama bizim odağımız şirketler olursa, şirketlerin yarattığı değerler olursa ve bunları doğru kıyaslayıp idrak edebilirsek gerçekten yatırımcılık en kazançlı, borsadaki yatırımcılık en kazançlı şey oluyor. Şimdi ne demek istiyorum? Şirketlerin belli bir sermayesi var. Belli bir sermaye üzerine bazen borç alarak belli yatırımlar yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bugün öz sermaye karlılığını anlatacağım. Öz sermaye karlılığı şu demektir. Şirketin bir birim sermayesi karşılığında ne kadar para yarattığıdır. Yani nasıl sizin bir birikimlerinizden elde ettiğiniz bir sermaye var, borsaya yatırım yapıyorsunuz ve bu yatırım üzerinden ne yapıyorsunuz? Enflasyonu yenip alım gücünüzü yükseltmek, hedeflerinize, hayallerinize ulaşmak istiyorsunuz. Şimdi şirketlere döndüğümüzde de şirketlerin arkadaşlar kasasında sattıkları üründen biriktirdikleri sürekli bir para var, değil mi? Bir sermayeleri var ve biz hep şey deriz, öz kaynağı güçlü şirket olsun deriz. Ama daha güçlü şirket varsa arkadaşlar ya da ileride güçlü olacak şirket varsa bu öz sermayeyi enflasyon üzerinde büyüten şirketlerdir. Dolayısıyla şirketlerin ana amacı arkadaşlar, bugün biz burada bu videoyu izlerken, ben çekerken, siz izlerken yatırım yaptığınız şirketlerin muhtemelen yönetim kurulları, ekipleri, mühendisler, proje yöneticileri, satın almacıları, satışçıları, pazarlamacıları oturup şu anda cebindeki sermayeyi sektör gerçeklerine bağlı olarak, pazar dinamiklerine bağlı olarak, regülasyonlara bağlı olarak, müşteri tercihlerine bağlı olarak nereye yeni yatırım yapabiliriz? Nerede Satışlarımızı geliştirebiliriz? Bunları tasarlıyorlar ve bu projeleri değerlendiriyorlar. A'dan Z'ye finans eğitiminde anlatmıştım. Burada kurumsal hayatta bizi izleyenler varsa şu an çok net biçimde ne demek istediğimi anlarlar. Projeleri dizerler. Bu şirketler, işte birazdan örnekleri göstereceğim. 10 tane şirkete bakacağız. Bu projeleri kıyaslarlar. NPV'ye göre kıyaslarlar, IRR'a göre kıyaslarlar, payback periyode göre kıyaslarlar. Derler ki yani biz bu işe yatırım yapacağız. Bu yaptığımız yatırımla enflasyonu önümüzdeki 4-5 senelik enflasyonu yenebilir miyiz? TL bazında da dolar bazında da. Dolayısıyla bakın, şirketler zaten sizin yerinize kaliteli şirketler, büyüyen şirketler, kurumsal şirketler sizin yerinize zaten diyorlar ki yani bizim şirketimizin sermayesini biz büyütmeye çalışıyoruz. Biz bu tarz projelere yatırım yapıyoruz. Siz zaten tek yapmanız gereken gerçekten bu şirketlerin ortağı almak. Çünkü sermayesini büyüten, enflasyona yedirmeyen şirketlerin hisse fiyatı çok hızlı artışa geçiyor ki bunun kanıtını da videonun sonunda göstereceğim. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken bu şirketlere ortak olmak, sabırla ortak olmaya devam etmek ve ortaklık payınızı arttırmak. Çünkü sizin koyduğunuz sermaye bir nevi şirketin aslında ortağı olduğunuz için şirket de kendi sermayesini büyütmeye çalışıyor. Dolayısıyla öz sermaye karlı, öz sermaye oranı karlı olan, öz sermaye karlılığı yüksek şirketler karşımıza çıkıyor. Net dönem karının öz sermaye bölünmesiyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla sermayeniz üzerinden ne kadar kar yaratabiliyorsanız o kadar karlı bir şirket olmuş oluyorsunuz. bist 100 içerisinde 100 şirkette öz kaynak karlılığı son dönem performansları dikkate alındığında en karlı şirketler burada gördüğünüz sırasıyla Türk Traktör, Alfa Solar, Enerjisa, Ford Otosan, Tofaş, Migros, İşGEO, İşmen, Doğaş, Oyak Çimento şeklinde giriyor arkadaşlar. Şimdi bu 10 şirketin öz kaynak karlılığı ve blue chip şirketler dediğimiz bu şirketlerin birçoğu aslında öz kaynak karlılığı hep yüksek şirketler. Bu liste ilk 10 böyle 15-20 şirket sürekli yerini değiştiriyor ama hep genellikle benzer şirketleri görüyorsunuz. Peki bu şirketler son 5 yılda gerçekten ne kazandırmış? Bir de buna bakalım. Yani öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketlere yatırım yapsaydık son 5 yılda ne olurdu? Bakın 5 yıl ben şunu koydum. BIST 100'ün grafiğini koydum. Dolara yatırım yapan kişi ne kazanmış? Altına yatırım yapan kişi ne kazanmış? Bir de bu hisselere yatırım yapan kişiler ne kazanmış? Ne diyoruz? Biz burada hep şunu anlatıyoruz değil mi? Doğru şirketlere yatırım yapan doları da geçiyor, altına geçiyor. Dolayısıyla altınla birikim yapabilirsiniz ama paranızın değerinizi, alım gücünüzü arttırmak çok zordur. Dolayısıyla hisse senetleri yatırımı uzun vadede geri dönüşü en yüksek olan yatırımdır. Bugün bir kez daha bu videonun sonunda aslında bunu görmüş oluyorsunuz. Bakın 5 yılda dolar TL, yani buradaki 5 yıllık performanslara baktığımızda dolar TL'nin getirisi %439.
BIST 100'ün getirisi %724. Onun biraz üstünde altını görüyorsunuz. Gram altın %764 artmış. Gram altın şu an işte diyorlar ki bir rekor kırdı diyorlar. Halbuki hisseler çok daha fazla rekor kırdı. Onun üzerinde çok daha yeni halka arz olan, daha performansı 5 yıllık performansı olmayan, bakın şurada belki başlamış Alfas'ı görüyorsunuz. Alfas %1000 civarı arkadaşlar kar ettirmiş. Kuru yani listeye girdiği tarihten bugüne. Enerjisa %1500 kazandırmış. Ford Otosan %1900 kazandırmış. Tofaş arkadaşlar %2000 kazandırmış. Yani bunlar gerçekten korkunç. 20 kat, 15 kat, 20 kat getirilerden bahsediyoruz. Migros %2300 kazandırmış arkadaşlar. Yani altının kaç katı kazandırmış? 3 kere 7 21, 3 katı kazandırmış. İş GYO %2383, Oyak Çimento %2500 kazandırmış. Türk Traktör arkadaşlar %5000 kazandırmış. Yani 50 katına çıkmış hisse. Hisse fiyatlarından tabii ki bunu kontrol edebilirsiniz. Doğaş, Doğuş Otomotiv %8600 kazandırmış ve İşmenkul %9700 kazandırmış. Yani inanılmaz bir getiri var. Tek yaptığımız öz sermaye maliyeti yüksek olan şirketleri filtreledim. Size sonuçlarını gösterdim. Dolayısıyla siz bu şirketlere uzun vadeli ortak olduğunuzda paranız enflasyona yenilmez. Çünkü bu şirketler kendilerini enflasyona yedirtmeyen şirketler, öz sermayesini büyüten şirketler. Her zaman ne diyoruz? Borsa geleceği fiyatlar. Muhtemelen bu şirketlerin de geleceğine baktığınızda ki temelinizde bunların birçoğunu anlattık. Onlar öz sermayesini büyümeye devam edecek. Bizim tek yapmamız gereken doğru şirketleri bulup doğru şekilde yatırım yapmak. Ben bugün çok kısa biçimde neden sonuç ilişkisiyle ve sonuçta ne karşımıza çıkıyor, hangi şirketler gerçekten kazandırıyor mu kapsamı altında öz sermaye karlılığını anlattım. İlerleyen dönemde bu karlılık oranlarına bakarız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.